Bu video Renault takımları video serisinin ikinci bölümüdür. Kemerinizi bağlayın, keyifli seyirler. iki bin iki yılında Benetton takımı Renault tarafından satın alındı. yüz yirmi milyon dolara satın alınan bu takım ilk senesinde Jenson Button ve Jarno Trulli ile yarıştı. Button, Jarno Trulli'den daha iyi sonuçlar alsa da Renault R yirmi iki ile sezon sonu Bar Honda'ya transfer oldu. Efsanevi pilot Fernando Alonso ile anlaştı Renault takımı. iki bin üç yılında Fernando Alonso Renault R yirmi üç ile Malezya'da ve Macaristan'da olmak üzere iki tane pol, bir tane de Macaristan'da galibiyet aldı. Galibiyeti aldığı Macaristan'da Fernando Alonso polden başlamıştı. Ferrari'nin sezon genelinden kötü olduğu bir yarıştı. Rubens Barrichello süspansiyon arızasıyla yarış dışı kalmış, Schumacher sekizinci bitirmişti. Yarış boyunca aslında Kimi Raikkonen ve Juan Pablo Montoya Fernando Alonso'yu kovalamıştı. Lakin Alonso yarışın sonunda on altı saniyelik fark açarak ilk galibiyetini elde etti. Ve bu son olmayacaktı. iki bin dört yılında R yirmi dört ile Jarno Trulli kariyerinin ilk ve tek galibiyetini elde etti. Onu da Monaco gibi oldukça dar ve zor bir pistte almıştı. Fernando Alonso ise aynı sene Macaristan ve Fransa'da podyuma çıkarak galibiyet alamasa da bir nevi seneyi güzel bitirdi. iki bin beş yılına geldiğimizde ise Renault takımı tarihindeki ilk şampiyonluğunu İspanyol pilot Fernando Alonso ile alacaktı. Fernando Alonso iki bin beş yılının başından sonuna kadar oldukça iyi bir araçla kaliteli bir şekilde yarıştı. Aslında o sene Ferrari'den çok şey bekleniyordu. Lakin Ferrari'nin aracının yetersizliği, Barrichello'nun sakarlıkları ve Michael Schumacher'in zorlayamaması sebebiyle ve doymuşluğu sebebiyle Fernando Alonso muhteşem bir açlıkla Brezilya'da şampiyonluk kazandı. O sene biz Türkler için en unutulmaz an hiç şüphesiz İstanbul'da yapılan Formula bir yarışıydı. Yarışı Kimi Raikkonen yani Buz Adam kazandı. İkinci Alonso, üçüncü de Juan Pablo Montoya olmuştu. Fernando Alonso hem Ferrari'nin hem de McLaren'in önünde bitirdiği şampiyonluğu yirmi beş Eylül iki bin beş tarihinde Brezilya'da ilan etti. Küçüklüğünde kurmuş olduğu hayalleri büyüdüğü vakit gerçekleştirmişti ve Emerson Fittipaldi'ye ait en genç şampiyon olma rekorunu kırmış oldu. Fittipaldi'nin yirmi beş yaş iki yüz yetmiş üç günlük rekorunu yirmi dört yaş elli üç günde kıran Fernando Alonso o günlerde Formula bir tarihinin en genç şampiyonuydu. iki bin beş ve iki bin altı yıllarında Renault takımının bu başarısı aslında takım içi dayanışmadan da kaynaklanıyordu. Takımın patronu Flavio Briatore, tasarımcılarından biri olan Pat Symonds, aerodinamik şasiyi tasarlayan Bob Feld ve pilotlardan Giancarlo Fisichella. Şampiyonlar Ligi kadrosu kuran bu takım iki bin altı yılında da hız kesmedi. Lakin Ferrari'nin nefesi her daim Renault'un ensesindeydi. Genç pilot Felipe Massa'nın engelleri, Schumacher'in zorlamaları ve Ferrari'nin biraz şanssızlığıyla Renault takımı yine aynı şekilde şampiyon oldu.
Aynı sene Renault takımı Fransa, Avustralya, Monaco gibi yarışlarda zirvedeyken aynı sene Ferrari, Çin, İstanbul, Brezilya gibi yarışlarda zirveye oynadı ve yarışları kazandı. Aynı sene iki bin altı yılında Felipe Massa kariyerinin ilk galibiyetini İstanbul'da almış ve İstanbul Sultanı unvanını ilk defa o gün kazanmıştı. iki bin altı yılında da şampiyon olan Fernando Alonso kariyerinin ikinci ve son şampiyonluğunu alıyordu. Aynı şey Renault takımı için de geçerliydi. Çünkü Renault takımı bu saatten sonra belini bile doğrultamayacaktı. Schumacher'in önünde on üç puanla kazanılan iki bin altı sezonunun ardından Fernando Alonso sürpriz bir kararla Vodafone McLaren Mercedes'e çaylak pilot Lewis Hamilton'ın takım arkadaşı olmak için gitti. Bu ani karar sonucunda Renault takımı Heikki Kovalainen transfer etse de gerekli hiçbir şey yapamadı. İşin daha da kötüsü takımın son iki yılda kazanmış olduğu şampiyonlukta büyük pay sahibi olan ön kanat sistemi de F I A tarafından yasaklandı. Aslında Renault takımı o yıllarda çok konuşulmasa da bugünlerin en büyük mühendislik harikalarından birini başarmıştı. Renault takımının ön kanadında bir kütle sönümleyici vardı. Kütle sönümleyiciler genellikle inşaatlarda kullanılır. İnşaatlarda kullanılmalarının sebebi ise binaların yanal kuvvetlerde yani rüzgarlarda sallanmalarını ve aşağıdan gelen sarsıntılar olan depremlerde çok ciddi bir şekilde emici güç uygularlar. Yani özetle binaların depremden veya rüzgardan olan şiddetini en aza indirir ve en aza indirmeye çalışırlar. Renault takımı da bunun aynısını ön kanatlarında daha zararsız ve daha küçük bir versiyonu uyguladı. Bu sayede Renault arabaları önden kaymayı daha az yaşadı ve önden kaymanın daha çok olduğu pistlerde ve virajlarda çok daha iyi bir tutuşla döndü. Ve hız kesmek zorunda da kalmadılar. Ki Fernando Alonso'nun ne kadar hızlı bir pilot olduğunu herkes biliyordu. iki bin yedi yılında bundan mahrum bir şekilde çok acı bir şekilde yarıştılar. Seneyi takımlar şampiyonasında üçüncü bitirilseler de tek bir podyumları Heikki Kovalainen sayesinde gelmişti. iki bin sekiz yılında Fernando Alonso yuvaya yeniden dönüş yaptığında herkes için bir umut verildi. Yeniden bir şeyler başarabilir miyiz diye. Lakin olmadı. Takım çok kötü gidiyordu. Efsane pilot Nelson Piquet'in oğlu Nelson Piquet Junior kötü zayıftı ve Fernando Alonso'nun bile önündeydi ki Alonso çok gerilerdeydi o sezon. iki bin sekiz yılında Almanya Grand Prix'sine gelindiğinde güvenlik aracı arkasında Nelson Piquet Junior bir podyum yakalamıştı. Briatore, Pat Symonds ve daha nice Renault taraftarı öfkeliydi. Takımlarının bir galibiyet almasını istiyorlardı. Lakin bu galibiyet kısa sürmedi. iki bin sekiz yılındaki Singapur Grand Prix'sinde Fernando Alonso on beşinci başladığı yarışta on ikinci turda pite girdi. Sebebi düşük depoyla yarışa başlamıştı. Bunun sonucunda erken pite girdi ve depoyu doldurdu. on dördüncü turda ise Nelson Piquet Junior üçüncü sektörde ciddi bir kaza yaptı. Sonuç olarak yarış durdu. O günlerin kuralları gereği güvenlik aracının arkasında bütün arabalar sıralanmadan pite girmek yasaktı. Lakin Rosberg ve Kubica bu kuralı çiğnemek zorunda kaldı.
Güvenlik aracının hemen arkasında yarış başladığı vakit ilk beş sıralama aynen şu şekilde. Birinci Nico Rosberg, ikinci Jarno Trulli, üçüncü Giancarlo Fisichella, dördüncü Kubica, beşincisi Alonso. Evet, Nelson Piquet Junior'ın takım arkadaşı Fernando Alonso. Kubica ve Rosberg ceza yiyecekti. Bu yüzden pite girmek zorundalardı. Fisichella ve Trulli daha pite girmemişti. Bu yüzden aslında yarışın matematiksel olarak lideri Alonso'ydu. kırk küsur turlu da böyle devam etti. Ve Fernando Alonso iki bin sekiz Singapur Grand Prix'sinin galibi oldu. Bir sonraki yarış olan Japonya ile kazanarak o sene üst üste ikinci galibiyetini aldı. Lakin bu Renault için pek de iyi bir şey değildi. Bir nevi sezonu yarı motive bitiren Renault takımı iki bin dokuz yılının Avusturya Grand Prix'sinde Nelson Piquet Junior'ın biletini kesti ve yerine kazalarıyla ve yaşadıklarıyla meşhur olacak Fransız pilot Romain Grosjean getirildi. Tam getirildiği vakitlerde otuz Ağustos günü Brezilya televizyonunda ilginç bir haber yayınlandı. Junior takımı için şike yapmıştı. Bu büyük bir ithamdı. Çünkü sonuçta Formula bir gibi dev bir sahnede böyle bir hile yapma olayı gerçekten de çok ağırdı. Lakin vardı. F I A bunu bir Eylül'de araştırmaya aldı. Yarıştan bağımsız yapmış oldukları bu araştırmaya dört Eylül tarihinde kesinlik getirildi. Ve aynen şöyle bir açıklamada bulundu. Renault takımı ve Nelson Piquet Junior iki bin sekiz Singapur Grand Prix'sinde takım sürücüsü Fernando Alonso'ya avantaj yaratma amacıyla güvenlik aracını piste çıkarmak için kasten kaza yapılmasına sebep olarak Uluslararası Spor Yasası'nın yüz elli birinci maddesinin C bendini ihlal etmekle suçlanmaktadır. Bu ağır bir ithamdı ama bu itham gerçekti ve takıma soruşturma açıldı. Flavio Briatore bütün delillere rağmen her şeyi ve herkesi inkar ediyordu. Lakin Nelson Piquet Junior'ın Pat Symonds böyle bir şey yapmadı ve F I A ile işbirliğine gittiler. Yapılan bu işbirliği sonucunda Flavio Briatore F I A organizasyonlarının tamamından men cezası aldı. Sonra cezası beş yıla düşürüldü. Nelson Piquet Junior işbirliği sebebiyle cezadan hafif ayrıldı. Aynı şey Pat Symonds için de geçerliydi ve Renault takımı iki sene daha Formula birde yarışma hakkı kazandı. Yani iki sene boyunca herhangi bir olaya karışmazlarsa iki sene sonunda ayrılabileceklerdi. Bir nevi şartlı tahliyeydi aslında. iki bin dokuzda Renault takımı için kötü geçti ve o sene aynı yarış Singapur Grand Prix'sinde, yani tam bir sene sonraki Singapur'da Fernando Alonso yine podyuma çıkacaktı. iki bin on yılına geldiğimizde Fernando Alonso ikinci ve son defa Renault takımına ayrıldı ve son takımım olsun istiyorum dediği Ferrari'ye giriş yaptı. Lakin iki bin on Renault takımı için geçen yıllara oranla daha iyiydi. Çünkü düzlük hızında Ferrari ve Red Bull'la yarışan bir araca sahiplerdi. iki bin on Abu, Abu Dhabi Grand Prix'sinde Alonso Vitaly Petrov'u bu yüzden geçemedi. iki bin on yılında Robert Kubica'nın Monaco'da ve Belçika'da almış olduğu sonuçlarla ayakta kalan Renault takımı iki bin on bir yılında ise Değiştirilmek zorunda kaldı. Eric Boullier getirildi ve iki bin on yılından sonra Renault takımı daha da kötü şeyler yaşayacaktı. Yani bu tip videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayınız. Yorumlara da bir şeyler yazabilirsiniz. Abone olursanız çok çok mutlu oluruz.